T B M M açıldıktan sonra meydana gelen bir. Seyyar jandarma müfrezelerinin kurulması, iki. Firariler Kanunu'nun çıkarılması, üç. Kuvayi Milliye'nin ihtiyaçlarının Milli Savunma Bakanlığı'nca karşılanması. Gelişmelerden hangileri vatanın savunma gücünü bir noktada toplamak amacıyla gerçekleştirilmiştir? Baktığımız zaman birinci öncülde yer alan seyyar jandarma müfrezelerinin kurulması, amaç vatanın savunma gücünü bir noktada toplamak. Birinci öncülü alabiliriz. İkinci öncülde yer alan Firariler Kanunu'nun çıkarılması. Asker kaçaklarını önlemek amacıyla T B M M tarafından Firariler Kanunu çıkarılmıştır. Bu uygulamada amaç vatanın savunma gücünü bir noktada toplamaktır. Üçüncü öncülde yer alan Kuvayi Milliye ihtiyaçlarının Milli Savunma Bakanlığı'nca karşılanmasında amaç Kuvayi Milliye Birliklerini belli bir merkez altında toplamaktır. Dolayısıyla üçüncü öncülde vatanın savunma gücünü bir noktada toplamak amacıyla gerçekleştirilmiş bir gelişmedir. Doğru yanıt bir, iki ve üçün yer aldığı E seçeneğidir.